Merhaba arkadaşlar, ben Soncanız. 60 derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 33. dersine arkadaşlar, hatırlıyorsunuz basit eşitlikleri tamamlamıştık. Şimdi basit eşitliklerle ilgili çıkmış sınav soruları var. Onların da çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Çıkmış sınav sorularının bir benzerleriyle devam ediyoruz arkadaşlar çözümlerimize. 30. soruyla devam ediyoruz. X ve Y, bu Y olacak, B olmuş ama bu Y olacak. Siz onu tahmin etmişsinizdir zaten, değil mi? <laughs> X ve Y gerçel sayılar olmak üzere bu şekilde bir eşitlik verilmiş. 3 tane de öncül vermiş. Hangileri doğrudur demiş. Bana göre zor bir soru. Kolay bir soru değil. AYT'de gelmiş bir soru aslında. Şimdi şöyle bakalım bir. X kare Y kare küçüktür XY küçüktür X kare Y. Mesela nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Şöyle bir değerlendirme yapabiliriz aslında. Mesela birincisiyle ikincisini kıyaslayabiliriz. Mesela bunu kıyaslayabiliriz. Ya da mesela birincisiyle üçüncüsünü kıyaslayabiliriz. Şimdi x kare çarpı y kare. Şimdi birincisiyle üçüncüsünü kıyaslamak istedim şu an. Şunu iptal edelim. O zaman x kare y kare küçüktür x kare y'dir. Şimdi buradan x kare sayısı pozitif bir sayıysa eğer ben her iki tarafı da x kareye ne yapabilirim? Bölebilirim. Ha hocam x sıfır olur. Zaten x sıfır olursa hepsi sıfır olur. Öyle bir şey yok. O zaman x'in sıfır olma şansı yok. O zaman buradan ne gelir bizim için? Y kare küçüktür y gelir. Bu benim için demiştim ben size iki tane temel şey vardı. Bir mutlak değer y'nin y'den büyük olması y'nin negatif olacağı anlamı taşır. Bir de en sık bilmemiz gereken, en sık karşımıza gelen y kare küçüktür y. Bakın çıkmış sınav sorusunda da buna benzer bir şey gelmiş. Y kare küçüktür y dediği zaman o zaman bizim için y nerede olacaktır? 0 ile 1 arasında olacaktır diyebiliriz. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur. O zaman klasik bir öğrenci taktiğiyle şu 3 tane şıkkı ne yapabiliriz ya arkadaşlar? Eleyebiliriz. O zaman Bursa ve Denizli kaldı bizim için. Şimdi şurayı iptal ettim. Birinci ile üçüncüyü kıyasladım. Mesela ne yapabiliriz? İkinci ile üçüncüyü kıyaslayabiliriz ama y'nin işaretini bilmiyorum açıkçası. Ben şöyle bir şey yapmak istedim. Birinci ile ikinciyi kıyaslamak istedim. X kare y kare küçüktür xy. Şimdi xy'yi siz bütün olarak düşünecek olursanız, değil mi? Xy'ye isim verelim isterseniz. Mesela xy'ye ne diyelim? A diyelim. O zaman a kare küçüktür a gibi bir ifade gelecektir. Değil mi? Xy'ye biz a dersek a kare küçüktür a'dır. A karenin a'dan küçük olması ne anlamı taşır? 0 ile 1 arasında olacağı anlamı taşır. O zaman bizim xy denilen ifademiz nerede olacaktır? 0 ile 1 arasında olacaktır. O zaman ikinci öncülümüz de doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne gelir? Denizli gelir diyebiliriz. Eğer ki sen bu şekilde isimlendirme yapmazsan bence 11. sınıf eşitsizlik konusundan ihtiyaç duyacaksın. Şöyle olacak orası. X kare y kare Küçüktür x, y ise sol tarafa atacaksın. X kare y kare eksi xy küçüktür 0. Sonra burayı xy parantezine alacaksın. Xy parantezine aldım, şöyle bir şey gelecek. Değil mi? O zaman xy'ye bağlı olarak mesela xy'nin burada iki tane kökü var. Bir burada 0 diye bir kökü var. Bir de burada 1 diye bir kökü var. O zaman artı eksi artı dersen negatif olan kısım neresidir? Burasıdır. Oradan da biz 3. öncülün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Fakat biz xy'ye isim vererek hiç 11. sınıf eşitsizlik tablosuna girmeden ne yaptık? Çözüm bulduk. Anlaştık? Hadi bakalım, geldik şimdi 31. sorumuza. A bir gerçel sayı olmak üzere x artı 1 a'dan küçük eşit eşitsizliği ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. X eşittir 2 için bu eşitsizlik sağlanırmış. X'e 2 verirsek, mesela buraya 2 yazarsak, o zaman a ne yapacak? 3'ten büyük eşit olacak. X'e 7 verirsek bu eşitlik sağlanamaz. O zaman x'e 7 verdim. A büyük eşit 8 sağlanamazmış. O zaman a ne olacak arkadaşlar? 8'den küçük olacak. A'nın 3'ten büyük eşit olması durumu var ama 8'den ne olacak? Küçük olacak. O zaman bizim doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Edirne gelir diyebiliriz. Bu da 31. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sağ tarafa 32. sorumuza. Bize bu şekilde bir tane ne vermiş arkadaşlar? Sıralama vermiş ve x, y, z sayılarının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sormuş. Şimdi buradan kendinizce bir sonuçlar çıkarmalısınız. Mesela ben ilk açıkçası şu ikisini gördüm. Sadece x'e bağlı olarak x büyüktür 3x'tir demiş. Buradan yorum yapabilirim diye düşündüm. Bu x'i bu tarafa atarsam sağ taraf ne olacak? 2x olacak. Ve 2x nereden küçük? Sıfırdan küçük. Şimdi 2x sıfırdan küçükse x sayısı nasıl bir sayıdır? Negatif bir sayıdır. Bakın negatif sayı olan hangisi? Şuradaki 3 tane iptal ettim. Şunlar iptal. O zaman Adana ya da Bursa. Sadece şu ikisine bakarak buradan tercih yapacaksınız. Bunu burada görmelisiniz. Birincisi bu. Başka x'in negatif olduğunu keşfettik. Tamam, bu cepte dursun. İsterseniz bütün hepsinde x var. Hepsini x'e bölelim. O zaman eşitlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Hepsini x'e bölüyorum şimdi. Bunların hepsini x'e bölüyorum. O zaman 1 küçüktür y küçüktür 3 küçüktür ne yaptı? Z yaptı. O bir kere de cuk diye hepsinin yerini verdi aslında. Y sayısı neredeymiş? 1 ile 3 arasında. Z sayısı neymiş? 3'ten büyükmüş diyebiliriz. Bu da 32. sorumuzun çözümüne yönelik bir hareket oldu. Burada beni kurtaran şey şu ikisinin kıyası oldu. Yani orada eşitlik ifadesi vermiş ya, orada doğru şeyi ne yapmamız lazım? Seçmemiz lazım. Şimdi geldik 33'e. Yaşları birbirinden farklı olan Seda, Tarık ve Vedat isimli 3 kardeşten Seda ile Tarık'ın yaşları toplamının babaların yaşından büyük. Şimdi Seda artı Tarık babadan büyük.
Tarık ile Vedat'ın yaşları toplamı babaların yaşlarına eşit. Tarık ile Vedat'ın yaşları toplamı babaya eşit. O zaman doğal olarak Sedat'la Tarık'ın toplamı. Şimdi hatta şöyle yapalım isterseniz. Bu babadan büyük. Sedat ile neydi? Tarık ile Vedat. Tarık ile Vedat'ın yaşları toplamı babaya eşit. Seda ile Vedat'ın yaşları toplamı ise babaların yaşlarından küçük. Seda artı Vedat küçüktür baba. O zaman burada ne olur? S artı V. En küçük. Babadan küçük. Babaya eşit olan ne var? Tarık artı Vedat. O da kimden küçük? Sedat artı Tarık'tan küçük. O zaman burada ikili ikili kıyas yapıp ne yapabilirsiniz? Yorum yapabilirsiniz. Mesela şunlar giderse Sedat Tarık'tan küçüktür. Başka nasıl yorum yapabiliriz? Şunları sadeleştirsek Vedat da Sedat'tan küçüktür. O zaman Vedat'ı da buraya yerleştirsek o zaman vasat diye bir sıralama olacaktır. Doğru sıralamamız ne geldi? Ay o ne le? <laughs> 33. sorunun cevabı Denizli'ymiş arkadaşlar. Geldik 34. soruya. 34'te diyor ki bir para çekme makinesi istenilen miktardaki parayı 5, 10, 20, 50 ve 100 değerindeki kağıt paralardan en az sayıda kullanarak verecek. Her kağıt parada yeterli sayıda bulunan bu para çekme makinesinden Akın 595 lira, Beyza 365 lira, Cem de 650 lira para çekiyor. Tam bir TYT sorusu. Para çekme makinesinin Akın, Beyza ve Cem'in verdiği kağıt para sayısı sırasıyla K, K, B, K, C olduğuna göre bunun sıralamasını sormuş. Yani 595 lirayı bana 5, 10, 20, 50 ve 100 ile oluştur demiş. Yalnız en az sayıda parayla, kağıt parayla verecek. O zaman ne yapar? 5 tane 100 lira verir. Bunları tek tek hesaplamak lazım. Bir tane 50 lira verir. 2 tane 20 lira verir. Kaç yaptı? 500, 550, 590, bir tane de 5 lira verir. Galiba burası kaç yaptı? 5, 7, 9 mu yaptı? Demek ki Akın 9 tane para alacak. Şimdi Beyza ne kadar alacak? 365 lira alacak. 365 lirayı oluşturalım. Nasıl oluşturalım? 3 tane 100 lira diyelim. Bir tane 50 lira diyelim. Bir tane 10 lira diyelim. Bir tane de 5 lira diyelim. 300, 350, 360, 365. Yani burada kaç yaptı? 6 mı yaptı? Beyza da 6 tane parayla bu işi hallediyor. Sıra geldi. Yani aslında sadece tane tane hesaplıyorsunuz. Sorumuz bu şekilde. 650'yi de nasıl yapacağız? 6 tane 100 lira diyeceğiz. Bir tane de 50 lira diyeceğiz. Bu arkadaş kaç tane alacak? 7 tane. O zaman en az alan Beyza'dır. Sonra Cem'dir. En çok kağıt parayı alan da Akın çıktı diyebiliriz. 595 lirayla 9 tane para almış oldu. Geldik 35. sorumuza. Bak bakalım Rüya ne diyor? Rüya öğle yemeğinde bir porsiyon olarak verilen çorba, pilav ve salata seçeneklerinden iki tanesini alması gereken kalori miktarına göre seçecek. Rüya öğle yemeğinde birer porsiyon olarak verilen çorba, pilav ve salata seçeneklerinden iki tanesini seçecek kalorisine göre. Faruk yapabileceği seçimlerle ilgili olarak alması gereken kalori miktarını şöyle söylüyor. Bak aynı soru benzer yıllarda ya MSÜ'de ya da TYT'de çıkmıştı. Çorba ve pilav seçtiğinde açtığını, çorba ve pilav seçtiğinde açtığını, Yani bu arkadaş büyükmüş kalori miktarı olarak. Salata ve çorba seçtiğinde aşmadığını, salata artı çorba seçtiğinde aşmadığını, tamam. Salata ve pilav seçtiğinde tam olarak aldığını söylüyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Buraya biz yalnız ne yazacağız? Salata artı pilav diyeceğiz diyebiliriz. Yalnız şurada bir ince bir nüans var. Bakın salata ve çorba seçtiğinde aşmıyor. Salata ve pilav seçtiğinde tam olarak alıyor. Değil mi? O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu buna eşit olabilir. Ama bu bundan eşit olmaz. Çünkü çorba ve pilav seçtiğinde aşıyor. Yani üstte, yukarıda bir kaloriye sahip. Salata ve çorba seçtiğinde aşmıyor. Ama salata ve pilav seçtiğinde tam denk geliyor. O zaman bizim kalori miktarımız bu kadar. Çorba pilav seçersek kalori miktarını geçiyoruz. Salata ve çorba seçersek aşmıyoruz. Yani onun üstünde değil ama eşit olabilir. Yani o yüzden de burada da bir ne olması lazım? Eşitlik durumu olması lazım. Yine aynı şekilde ikili ikili yok ederek halledebiliriz. Bu salataları yok etsek çorba pilavdan küçük eşittir. Sonra ne yapabiliriz? Şuradaki pilavları yok edersek salata çorbadan küçüktür deriz. O zaman şu şekilde SÇP şeklinde bir şey olacak. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Adana geldi diyebiliriz. Bu da 35. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 36. soruya. 36. biraz kalın bir soru, bilginiz olsun. Çok dikkatli dinleyin beni. Yani zaten reel sayılar var içerisinde. Yani sınırlardan hareket edeceğiz. Bir de çok teferruat var bence. Yani sınavın en ağır sorularından bir tanesiydi. Bilginiz olsun. Bir kahve makinesi bardak koyma haznesine yerleştirilen bardağın uzunluğunu algılıyor. Bunun. Sonra bu kahve makinesinin çalışabilmesi için kahve haznesiyle yani şurası diyelim mesela. Sensör yani aslında bardağın en üst kısmı arasındaki mesafenin şekilde gösterildiği gibi en az 12,5 en fazla da 13,4 olması gerektiğini söylüyor. Yani bunun dışında çalışmaz diyor. Yani sen buraya mesela o aradaki boşluk 14 santim olursa, yani bardak kısa olursa bu sefer bardağı görmeyecek belki de. Belki de orası 11 santim olursa diyecek ki sensöre çok yakınsın, ben çalışmıyorum diyecek. O öyle değişik bir ilginç. Zaten burada da vermişiz bakın. Şurada da söylemişiz. Şu mesafe için. Tamam mı? Bu kahve makinesinin bardak koyma haznesinde 15,5 santim uzunluğunda bir bardak yerleştirirsek makine çalışmakta. Ben buraya 15,5'luk bir kahve makinesine bardak yerleştirsem çalışıyor mu? Çalışıyor. Şimdi benim x'im burası. Bak şuraya x dedim. Sensör yani bardağın tabanında en üst tavanı yani sensör arasındaki mesafe x dedim. Şimdi ben x'ten 15,5 çıkartırsam, tamam mı? Bu 15,5 nerede olması lazım? Çalıştığına göre demek ki 12,5'la kaç arasında olması lazım? 13,4 arasında olması lazım. O zaman x denilen şey bence her tarafa 15,5 ekledik. 28, 28,4 arasında bir şey olmalı. Eğer bu aralıkta olursa bence çalışacak. Onun bana söylediğine göre. Değil mi? Yalnız diyor ki 16,2 santim uzunluğunda bir bardak yerleştirirse diyor çalışmaz diyor. O zaman aynı mantıkla şöyle yapalım. X eksi 16,2 diyelim. Bu aralıkta olmayacak. Yani 12,5'la değil mi? Bu aralığa denk gelmiyor bu arkadaş. 13,4. Şimdi her tarafa 16,2 ekleyelim. 28,7 küçük eşit x küçük eşit 29,6 yaptı mı? Bu aralıkta da ne yapmıyor? Çalışmıyor. O zaman 28,7 tam buraya denk geliyor ya. Bunu bu tarafında da çalışmıyor. O zaman 28 ile kaç arası 28,7'de çalışmadığına göre 28,7'nin altında çalışması lazım. O zaman bence x'in bu aralıkta olması lazım. X bu aralıkta. Nerede? Şurada. Şunu buraya alayım isterseniz. X'imiz bence bu aralıkta bir şey. Şimdi bana sorduğu şey şu. Sen diyor buraya diyor bunlardan hangisini yerleştirirsen diyor makine diyor çalışır diyor. Şimdi benim olması gereken mesafem de ne kadar? 12,5 ile 13,4 mü? Tamam, şimdi buraya kadar hemfikiriz galiba. Ben neye ulaştım? Şu mesafenin 28 ile 28,7 arasında olması gerekiyor ki çalışsın. Şimdi ben hepsinden 15,2 çıkarttım. 15,2 çıkartırsam ne yapar? 12,8 küçük eşit x eksi 15,2 küçüktür. 28'den çıkarsak 13, kaç yaptı? 5 yaptı mı? Şimdi şu mesafeyi ben ne buldum? 12,8 ile 13,5 arasında buldum. Doğru mu? Şimdi bu her zaman çalışmayabilir. Neden? Çünkü burası 13,44 olabilir mi? Olur. Bak ama 13,44 olursa bu makine çalışmaz. O zaman 15,2'yi kabul etmeyeceğim. İşte bu şekilde yorum yapacağım arkadaşlar. Şimdi 15,4 çıkardım ben hepsinden. Böylece aslında şu mesafe şuraya denk gelecek yeri buluyorum şuraya. Tamam mı? Şimdi 15,4 çıkartırsam bundan da çıkartıyorum. Bundan da çıkartıyorum. Hepsinden 15,4 çıkarıyorum. O zaman sol taraf 13,4 yaptı. Küçük eşit x eksi 15,4 küçüktür 13,3 yaptı. Burada bir hata yapmış olabilir miyim? Bence yaptım. Burası <laughs> 12,6 olacak. Şimdi bakın 12,6, evet 12,6 dediğiniz zaman çalışan bir aralığa denk geldiniz. Şu aralığa girdi. 13,3, 13,3 de burada. O zaman alt sınırla üst sınır makinenin çalışma durumunda. O zaman 15,4'te bu makine çalışır arkadaşlar. Şimdi bakalım aynısından 15,6'ya göre yapalım. Gerçekten zor bir soru. Başka türlü de düşünebilirsiniz. Varsa fikriniz yorumlara yazın bence. X eksi 15,6 küçüktür. Buraya da 13,1 yazdım. Ben eğer ki 15,6 kabul edersem bardağı, o zaman şu mesafeye ne kalıyor? X eksi 15,6 burası kalıyor. O da 12,4 ile 13,1 arasında. Şimdi buraya girmediği durum olur mu? Bak 12,4 dışarıda kalma ihtimali var. Yani ben mesela burayı 12,47 seçebilirim. 12,47 de bizim en azımızdan daha az olduğu için bu kahve makinesi ne yapmayacaktır? Çalışmayacaktır. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi ama bence soru terletir.
Sınavda hele bir sınav heyecanıyla ben size söyleyeyim, ben bu soruyu pas geçerdim sınavda. Hani kendimle dahil olmak üzere sınava girseydim 39 tane yaptıktan sonra bu soruya bakardım. Açık ve net söyleyeyim. Yani bu soruyu çözerken kanıtlamam yani kendi kapasitem budur. Ben matematikte canavarım falan, hiç oralara girmem yani o toplara. 39 tane baba baba işaretler, sonra giderdim bu soruya zaman harcardım. Şimdi geldik 37. soruya. 37. biraz AYT sorusu. Dikkatli bakın, bu şekildeki bir soru AYT'de gelir açıkçası. X ve Y gerçel sayılar için böyle bir sıralama vermiş. Aşağıdaki sıralamaların hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi ne yapabilirim? Y karenin pozitif olduğunu hepimiz burada gördük. Değil mi? Y kare pozitif. O zaman bence bu da pozitif, bu da pozitif. Tamam. Şimdi x çarpı y'nin pozitif olduğunu söylüyorsan bu ikisi de aynı işaretlidir. Sıfır olma ihtimali var mı sizce? Bence yok. Çünkü sıfır olsa sıfır olur. Olmadı. Demek ki ikisi aynı işaretli. Adana'yı, Bursa'yı eledim diyebiliriz. Aynı işaretli olacağına göre x de eksi, x artı. Tamam. Bunu hallettik. Şimdi y kare pozitifse bu da pozitiftir. Çünkü ondan daha büyük. Y eksi x sıfırdan büyükse y de x'ten büyüktür. Y de x'ten büyükse bunu da eledim. Babacığım benim iki tane ihtimalim kaldı. İki tane ihtimalim kaldı. Şimdi buradan ekmek çıkarmaya çalışacağız. Nasıl ekmek çıkartabiliriz? Şu ikisine mi baksak acaba? Bakalım. Y kare küçüktür x çarpı y dedik. Ne yapalım? Sola atalım. Y kare eksi xy küçüktür 0. Y parantezinde y eksi x küçüktür 0 dedik. Bu arada biz y'nin x'ten büyük olduğunu söyledik mi? Y'nin x'ten büyük olduğunu söyledik mi? Söyledik değil mi? Y x'ten büyük olacak. O zaman burası pozitif değil midir? Pozitiftir. O zaman burası ne geldi? Negatif geldi. He, y negatifse o zaman x de negatiftir. Çünkü işaretleri aynıydı. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi diyebiliriz. Oradaki şeytanlığı görürseniz süper. Orası biraz tehlikeli bence. Geldik 38'e ve artık son sayfamızdayız. Toplam 41 soru çözeceğiz demiştik. 2 son 4 sorumuz arkadaşlar. Şimdi x, y, z gerçel sayılar için böyle bir sıralama vermiş yine. Bunlardan hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi şu ikisini kontrol etmek istedim. X eksi y sıfırdan küçük. O zaman x y'den küçük. Bu cepte dursun. Bu bir. Sonra bak şurada bir şey yakaladım. 0 küçük. Şimdi şöyle ayırayım ben bunları. 0 küçüktür eksi y. Y'yi bu tarafa alırsak y küçüktür 0 olacak. Oldu mu? Y sıfırdan küçük. O zaman bir de buraya sıfırdan küçük yapalım. O zaman bizim durumumuz şu an şu oldu. X de negatif, Y de negatif oldu. Değil mi? X de negatif, Y de negatif ama X küçük, Y küçük 0 oldu. Peki şu ikisini kıyaslayalım. Olmaz mı? Şu ikisini kıyaslayalım. 0 küçüktür Z eksi Y. Y'yi buraya attık. Y küçüktür Z oldu.
Z Y'den büyük geldi. Ama pozitif midir negatif midir bilmiyorum şu an. Onu da şuradan anladım galiba. Bak şimdi gördüm. Böyle ikili ikili seçerek ne yapabilirsiniz? Durum değerlendirmesi yapabilirsiniz. Eksi y küçüktür z eksi y. Eksi y'leri çıkarırım. Çıkarmakta problem yok. 0 küçüktür z oldu. Yani z pozitif geldi. Demek ki z de buradaymış. Yani ne oldu? X küçüktür y. Şurayı okuyorum abi. Y küçüktür 0 küçüktür z. Amanın bu zorla bu. Değil mi? Ama yani böyle cincik cincik yapacaksın böyle. Şimdi ne oldu? Eksi eksi art. Üçünün çarpımı negatiftir. Yalan. <laughs> Olmaz. Bu ikisi. O üçü gitti. Güzel. Şimdi x ile z'nin toplamı, x ile z'nin toplamı bilmiyorum. Y ile çarptım. Hadi bu eksi de. Burası eksi mi gelir artı mı gelir? Şurası muallak abi. 3'e bakalım. Y eksi x. Bak bu benim fix lafımdır. Büyükten küçük çıkarıyorsunuz. Mutlak değerde buna benzer örnek göstereceğim. Sayı doğrusunda sağdaki sayı soldaki sayıdan büyüktür. Y'den x çıkartırsan, y'den x çıkartırsan büyükten küçük çıkarsa burası pozitif gelir. Güzel kardeşim z de pozitif. O zaman bu kesin doğrudur diyebiliriz. Eşitliklerde böyle teker teker ne yapıyoruz? Durum değerlendirmesi yapıyormuşuz. Çıkmış sınav sorularını değerlendirdiğiniz zaman. Şimdi geldik 39'a. 39 tam bir TYT sorusu. Gördüğünüz gibi uzun uzun anlatılan bir ifade var. Şimdi başlangıçta içlerinde belli miktarda ayran bulunan özdeş ABC bardaklarına özdeş bardaklar özdeş, içlerinde de belli miktarda ne var? Ayran var. Bardakların birbirinden bağımsız olarak uygulanan işlemler ve sonuçlar aşağıda belirtilmiş. Şöyle geldim. A'da bulunan ayran ama bardaklar özdeş. A'da bulunan ayranın tamamı C'ye eklenirse C'nin bir kısmı boş kalıyor. Şimdi şöyle yapalım. A'da biraz var. B, C. Ben şimdi A'da bulunan ayranın tamamını C'ye eklersem ne oluyor? C'nin bir kısmı boş kalıyorsa bence A artı C bardaktan küçüktür. A'da bulunan ayranın tamamı B'ye eklenirse B taşmadan tam doluyor. O zaman A ile B'nin toplamı bence bardağa eşit. C'de bulunan ayranın tamamı B'ye eklenirse, bakın C'de bulunan ayranın tamamı B'ye eklenirse bir miktar ayran taşıyor. Yani B ile C'nin toplamı da bardaktan büyüktür. He, buna benzer soru bak birkaç kere geldi aslında. Farklı. Ben kredi kartı şeklinde sormuştum. O bize porsiyon hesabı sormuştu. Değil mi? Rüyanın domates şeyi vardı galiba. Çorba, pilav, salata, kalori miktarları vardı. Bakın benzer sorular gelmiş yani. Özellikle de MSÜ'de böyle bir önceki yılın TYT soruları geliyor. Ona dikkat edin. Şimdi o zaman ne oldu? Şöyle dedik. En küçük A artı C bardaktan küçük. Bardağa eşit olan A artı B. Yani bardaktan küçük. Bardak da B artı C'den küçük.
Sonra bunları ikili ikili eleyeceğiz. A'ları elesem C B'den küçük. Sonra burada B'leri elesem A da C'den küçük. O zaman acaba gibi bir şey çıktı. Acaba, acaba o da nedir arkadaşlar? Denizli'dir diyebiliriz. Bu da 39. sorumuzun çözümüydü. Geldik 40'a. Sağ taraf ve son iki soru. 3 çocuğu da liseye giden bir baba akşam işten eve geldikten sonra eşiyle çocukların o gün içerisinde kaç saat ders çalıştıkları ilgili olarak Aysel'in Burak'tan bir saat önce ders çalışmaya başladığını ve Burak'tan 2 saat önce ders çalışmayı bıraktığını. Şimdi güzel yorum yapacağız. Tam bizlik bir soru. Ceyda'nın Burak'tan 2 saat sonra ders çalışmaya başladığını ve Burak'tan 1 saat sonra ders çalışmayı bıraktığını söylüyor. Buna göre ABC'nin çalıştıkları saatleri soruyor. Şimdi Burak'ın çalıştığı bir saat var. Siz diyor ki bana Aysel'in Burak'tan bir saat önce çalışmaya başlıyor. Aysel Burak'tan bir saat önce çalışmaya başlıyorsa o zaman Burak'tan bir saat önce bırakacak ki yani Burak bir saat fazladan çalışacak Aysel'e ki son bitiş saatleri o zaman eşit olsunlar. Burak'tan 2 saat önce ders çalışmayı bırakıyorsa abi Aysel çalışmıyor. <laughs> Şöyle aslında. Ya da mesela şöyle şey yapacak olursak mesela şöyle bir zaman çizelgesi gibi yapacak olursak biraz da şunu küçülteyim bence. Tamam mı? Bir de Aysel için yapayım. Şöyle bir şey oluyor. Şurası bir birim. Şurası 2 birim. Şimdi şuraya x derseniz siyah olan x artı 2 olur ki o Burak'tır. Kırmızı olan x artı 1'dir. O da kimdir arkadaşlar? Aysel'dir. Aysel bir saat Burak'tan bir saat önce başlıyor. Otomatikman bir saat önce bitirmeli ki ne yapsın? Eşit çalışsın. Ama bir saatten daha fazla yani 2 saat önce ders çalışmayı bıraktığı için Aysel Burak'a göre az çalışıyor. Ceyda'nın Burak'tan 2 saat sonra ders çalışmaya başladığını söylüyor. Ceyda da 2 saat sonra Burak'tan 2 saat sonra çalışmaya başlıyor. Buraya 2 yazalım. Ve Burak'tan 1 saat sonra. Şurası 1 saat. Şurası. Doğru mu? O zaman baktığınızda Ceyda Burak'tan 2 saat ders çalışmaya başladıysa 2 saat sonra Burak'tan 2 saat sonra bırakmalı ki Burak'la eşit çalışsınlar. Şimdi Burak çalışmaya başladı. Aysel 2 saat sonra ders çalışmaya başladı. Şu an Aysel 2 saat pardon Ceyda 2 saat geriden geliyor. Değil mi? Burak bitirdikten sonra Ceyda'nın daha 2 saat çalışması lazım ki Burak'la eşit olsun. Ama Burak'tan 1 saat sonra ders çalışmayı bıraktığına göre o zaman bence Burak'tan 1 saat azdır ki o da ne yapacak arkadaşlar? Aysel ile aynı saatte ders çalışmış olacaktır. O zaman Aysel ile Ceyda aynı, Burak'tan az. O zaman doğru cevabımız ne gelir? Adana gelir diyebiliriz. Bu da 40. sorumuzun çözümüydü derken 41'e geldik ve dersin son sorusu. Yorulduk ama ben de yoruldum açıkçası. Sıfırdan farklı x, y gerçel sayılar için y x'ten küçük ve x kare küçüktür y kare demiş. Şimdi bununla ilgili nasıl yorum yapabiliriz? Mesela şuradan Y eksi x küçüktür sıfırdır derim. Hemen bak. Y x'ten küçük. Y x'ten küçükse o zaman x y'den büyük yani aslında. Büyükten küçük mü çıkarıyoruz? Evet, büyükten küçük çıkarıyoruz. O zaman abi pozitif olduğu doğrudur. Bir numara doğru. Kesin. O zaman Bursa'yı Edirne'yi eledim ben abi. Kesin. Şimdi şu geldik x kareye küçüktür y kareye. Şurası bizim için önemli. Mesela ne yapabiliriz? X kare eksi y kare küçüktür sıfırdır derim. Olur mu? Olur. Şimdi burası 2 kare farkı. X eksi y, x artı y küçüktür sıfırdır derim. Tamam. Şimdi şuraya dikkatli bakın. Biz burada ne demiştik? X ile y'nin çarpı x eksi y'nin pozitif olduğunu söyledik. Yani burası pozitif. O zaman burası negatif gelir abi. Çünkü çarpımlar negatif değil mi? O zaman toplamları negatif geldi. 2 numara kesin doğrudur. O zaman bunu ve bunu eledikten sonra doğru cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir diyebiliriz. Ama 3'e de bakalım isterseniz. O zaman x çarpı y küçüktür. Şurada kendi içine payda eşitlesek y eksi x bölü xy yapar. Şimdi x y'den büyüktü. X eksi y sıfırdan büyük. O zaman y eksi x negatif geldi. O zaman xy küçüktür eksi 1 bölü xy dedik. Şimdi burada nasıl bir sonuç çıkartırız bilmiyorum. Xy, hadi bunu bu tarafa attık. Artı 1 bölü xy küçüktür 0 oldu. Payda eşitledim. X kare y kare artı 1 bölü xy küçüktür 0. Hadi bu pozitif de buranın negatif olduğuyla ilgili bir fikrim yok açıkçası. Şimdi x eksi y pozitif. X artı y negatif. Şimdi x eksi y sıfırdan büyük ama x artı y sıfırdan küçük. Bu nasıl mümkün olur? Şimdi buradan baktığınız zaman x y'den büyük olacak. Doğru mu? Ama toplamları negatif olacak. Mesela bunu eksi 2 seçerim. Bunu eksi 3 seçerim. Olur yani. Hem bu gerçeklenir hem bu gerçeklenir. Tamam, orada bir şey yok yani. Yani x ve y'nin pozitif olacak diye bir kaydı yok yani. Şurası pozitif olacak ya da negatif olacak diye bir durum yok. Anlaştık. Orası biraz karışık oldu ama neyse, anlaştık diye düşünüyorum. Tamam. Ve böylece basit eşitlikleri ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Sen de kendi kaynaklarından basit eşitlikleri tamamla. Çünkü bir sonraki konumuz ne olacak arkadaşlar? Mutlak değer olacak. Mutlak değerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.